Çalışıyorum. Herkese sıcak bir Balıkesir gününden tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Yalnız bu içerik kutudan da görüleceği üzere daha önce kanalımda hiç gerçekleştirmiş olmadığım yeni tarzda, yeni türde bir içerik. İçerik ne diye soracak olursanız tüfek üzerinde kullandığımız optik e, ürünlere dair bir inceleme olacak, test atışları olacak. Daha önce benim videolarımda tüfeklerimin üstünde kullandığım optikleri soruyordunuz ya da bende bu tüfek var, e, ne gibi bir optik kullanabiliriz diye öneri istiyordunuz. Ben de bu evreye doğru yavaş yavaş kaymaya başladım. Optik incelemeleri de yapacağım. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim kutu açılımını yapmadan evvel. E, bu dürbünün kutu açılımını, e, içindeki aksesuarları stüdyoda da çekip anlatabilirdim. Yalnız ben bunu tüfeğe taktıktan sonra tüfeği arazide, dürbünü de arazide kullanacağım. O yüzden kutu açılımını da arazide yapmak istedim. Yaka mikrofonuma rağmen rüzgardan ses gelirse siz de kusura bakmayın diyorum. Kutuyu açıyorum. İlk önce şu kutuyu açmadan gösterelim. Fiyat performans denince dünyada akla gelen tek marka Discovery Optik'in E D P R S Gen iki beş yirmi beş elli altı Safir F F P Z. Şimdi hepsinin ne anlama geldiğini size tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bir kutuyu açayım. Kutuyu açtım. İçinde şimdi kağıtlar olduğu için uçmaması adına ilk önce onları tanıtacağım. Böyle bir kapalı kutu da geliyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kardeşim biraz yakınlaşır mısın? Şimdi böyle bir teknik özelliklerin ya da dürbünün ne olup ne olmadığına dair bilgilendiren, bilgilendirilen bir yazı var. Bu şekilde geliyor. Şimdi bunların da detaylarına gireceğim. Bunu bir koyayım uçmadan. Arkadaşlar temizleme, mercekleri temizlememiz için ince bir gözlük camını sildiğimiz bezlerden geliyor. Burada e, tabi tutulan testlerin başarılı şekilde yapılıp yapılmadığına dair check-up'lar check edilmiş. Burada da kullanma kılavuzu var. Çeşitli dillerde tüfeğe nasıl takılır, nasıl sıfırlanır, nasıl kullanılır, teknik özellikleri vesaire anlatılmış. Burada da daha detaylı bir check var gördüğünüz gibi. Burada aklınıza gelip gelebilecek çoğu şey de test edilmiş. Öncelikle kutu içeriğine de başlamadan şunları koydum. Nerede ilk başta yaptığımız? Arkadaşlar, şimdi öncelikle şunu bahsedeyim ben. P U B G'den e, arkadaşlarımızın aklına kalmış, atıcılık hobisinde pek tecrübesi olmayan arkadaşlarımızın. Aa bu sekiz x mi, dört x mi, on altı x mi falan falan. Arkadaşlar belli bir x diye bir şey yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. E D P R S Gen iki beş yirmi beş elli altı Safir F F P Z. En baştan başlıyorum. E D P R S, E D serisi, P R S modeli Gen iki. Yani bunun Gen bir modeli de vardı. Bu bir tık daha geliştirilmiş versiyonu diye biliyorum. beş yirmi beş ne demek? Arkadaşlar ilk önce gelen sayı, rakam her neyse minimum zoom aralığıdır. Ondan sonra gelen sayı maksimum zoom aralığıdır. Yani bizim beş yirmi beş aralığında çeşitli zoom aralıklarımız mevcut.
Ondan sonrasında gelen X'ten sonra gelen mesela elli altı. elli altı da ön mercek çapıdır. Başka ölçülerde de bu şekilde olursa mesela üç, dokuz, otuz iki. Bu demek oluyor ki üç minimum, dokuz maksimum zoom aralığı var. Bu aralıklarda git gel yapabiliyoruz. otuz iki de mercek çapı. Bunu anlayabiliriz. F F P Z. F F P demek First Focal Plane. Arkadaşlar S F P dürbünlere göre şöyle bir farklılığı olur. E diyelim üç zoom'da sıfırlama yaptınız elli metrede. Ama aynı şekilde sıfırlama yaptığınız mesafeye dokuz zoom'da atış yapıyorsunuz. S F P'de bu, yani article S F P olursa vuruş noktanız değişir. F F P First Focal Plane, yani zoom'la birlikte article da büyüyor. Burada yaptığınız zoom'da sıfırlama değişmez arkadaşlar. Başka zoom'da da atış yapmanız değiştirmez vuruş noktanızı. Z de ışıklı olduğu anlamına geliyor. Safir'de article'ın şekli deyip bunu kaldırıyorum. Kutu içeriğine geçiyorum. Seni tekrar yanıma alacağım sevgili kardeşim. Öncelikle arkadaşlar şöyle göstereyim. Scope rings, yani dürbün ayağımız geliyor. Bir açıp göstereyim. Dürbün ayaklarımız şimdi belli ölçüleri var. Bu dürbün otuz dört milimetre boğaz çapına sahip. Burada da işaretlenmiş. Dürbün ayakları da o ölçüde. Vidalar burada. Yedek vidaları da birer tane koymuşlar. Sıkmak için de sökmek için de alyanımız burada. Şimdi bunu kapatıyorum. Burada bir tane ön bizim baktığımız mercek kısmını kapatmak, korumak için bir flip kapağımız mevcut. Onu da tekrar yerine bırakayım. Hatta bunu da yerine bırakayım. Ufaklardan büyüklere doğru gideceğim. Arkadaşlar burada bir şey var. Bunu zoom yaptığımız yere takıyoruz. Bununla daha kolay çeviriyoruz. Onu da göstereceğim nasıl olduğunu. Şimdi buraya geri geldim. Burada böyle kalem gibi bir şey var. Bunu ileri itince kılcal tüyler çıkıyor. Keza bunu buradan açınca burada da süngerimsi bir yapı var. Bu sökülüp takılabiliyor bu kısımdan. Bu da merceğin ya da dürbünün farklı yerlerini hassas şekilde temizlemek için. Burada da bir alyanımız var. İnce alyanımız. Şimdi çoğu kişinin bilmediği, ben de bilmiyordum, yeni öğrendim. Çok kişiye sordum. Kendini tecrübeli diye addedenler optik konusunda onlar bile bilmiyor. Ben öğrendim. Ne işe yarar bu leveling kit? Hemen açıp size göstereyim. Yere de düşürmek istemiyorum. Şöyle üç farklı metal parça var arkadaşlar. Bunu bir nevi dürbünü tüfeğe taktığımızda açıyı almak için kullanıyoruz. Bir şekilde takıyoruz bunu, dürbünün sağa sola oynamasını engelliyor. Bunu da göstereceğim. Bu da kutu içeriğinde var. Şimdi gelelim asıl cafcaflı kısma. Dürbünümüz arkadaşlar. Hemen dürbünü çıkartıyorum. Buna geleceğim. Ne olduğunu bir poşetinden çıkartayım. Teleskop gibi bir şey ya bu dürbün. Gerçekten güzel, gerçekten özel bir dürbün. Şimdi dürbünümü çıkardım. Bir şöyle koyayım. Açıda görünsün diye bunu çıkartıp böyle ters koyuyorum. Bu ne diye soracak olursanız bunu da dürbünün üstüne takıp göstereceğim ama arkadaşlar burada da flip kapağını ön mercekte kendinden geliyor. Bunu çıkartıp bu güneşi takabilirsiniz. Dürbününüzün boyu uzar ve güneşlik olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bunları böyle koyuyorum.
Dürbünümü bir şu şekilde elimde tutarak bunlar uçmasın diye ters olarak koydum. Kutusu da görünsün. Dürbünüm bu. Arkadaşlar dürbünün ağırlığı bin iki yüz elli beş gram. Ee, uçtan uca uzunluğu da kırk bir buçuk santim. Ee, alçaklık yükseklik ayarı da otuz altı emrat. Şimdi bunları teker teker size anlatacağım. Şimdi yakından bir alalım, gelir misin kardeşim rica etsem. Bütün detaylarını gösterelim. Bir de böyle ön merceği korumak için bir plastik parçayla geliyor. Bunu da koydum. Korunmasına özen göstermişler dürbünün gerekli parçalarla. Şimdi diğer yöne çevireyim. Böyle bakın. Böyle bakın. Şimdi zoom aralığını gösterelim. Dediğim gibi minimum beş. Çeşitli aralıklarda bakın gidiyor, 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 gidiyor. Maksimum yirmi beş. Yani bu beş yirmi beş. elli altıda mercek çapı. Şimdi tekrar minimuma aldım. Arkadaşlar bu emrat mevzusu ne? M O A emrat dürbünlerde ölçü şekli var. Burada da yazıyor bakın bir klik yani sıfır bir emrat. <clears throat> Bu demek oluyor ki yüz yardta biz biliyorsunuz metre ölçü kullanıyoruz ama yabancılar bunu yard olarak kullanıyor. Yani bir kez kliği çevirmeniz, sesi umarım duyarsınız, yaka mikrofonuna yakın tutuyorum. Çok ses çıkmıyor ama bir kez çevirmeniz, çevirdiğiniz yöne karşın yüz yardta bir santim oynama yapar. Bu şekilde bunu görmüş olursunuz. Zero stop özelliği var. Zero stop özelliği ne diye sorarsanız onu da söyleyeyim. Buradan söküyorsunuz. Bunları ben detaylı göstereceğim ilerleyen zamanlarda. Buradan elli kuruş gibi bir ince metal parçasıyla söküyorsunuz. Burada çıkan alyanla zero stop özelliğini devreye alıyorsunuz, sıkıyorsunuz. Misal ben yüz metreye sıfırladım dürbünümü. Uzak mesafeye atacağım. Uzak mesafe için tasarlanmış bir dürbün çünkü bu. Oynamayı yapıyorum. Zero stop'u devreye aldım. yüz metreye sıfırladım. Burada da sıfıra getirdim ölçüyü. O şekilde tekrar taret kapağını taktım, kapattım. Arkadaşlar bu aşağı yönlü oynamıyor zero stop'ta. Sadece yukarı yönlü oynatabilirsiniz. Yani yüz metreye sıfırladınız, iki yüz üç yüz metreye atış yaptınız. Ama sıfırladığınız mesafeye tekrar geri dönmek istiyorsunuz. Sil baştan sıfırlamak gerek emek için, gerek yaktığınız fişek için maliyetli bir durum olacak. Bunu çevirip sıfıra tekrar getirdiğinizde bilin ki yüz metrede sıfırladığınız mesafeye gelmiş oluyor arkadaşlar. Burada da keza aynı şekilde bir klik sıfır bir emrat sağ sol ayarı. Bu da on yedi ya da on altı emrat olması lazım genel toplamı. Arkadaşlar şurada paralaksımız var. Paralaksımız yandan. Paralaks ne diye ta-, soracak olursanız mesafe tahmininde kullanılabilecek bir şey. E, misal veriyorum, atışta netliği sağlarsa burada belirli rakamlar var. Misal şu an yirmi beşte çeviriyorum ellide, çeviriyorum yüzde. Ben mesafeyi bilmiyorum. Diyelim mesafe yüz yard. Ama benim burada iki yüz yardta paralaksım. Mesafe bir şey, görüntü biraz bulanık olur. Ben bunu yüze getirdiğimde netliyorsa demek ki ben üç aşağı beş yukarı yüz yardta atış yapıyorum demektir. Burada da arkadaşlar altı kademeli ışığımız var. Işık kırmızı, yirmi otuz iki A galiba pil. Ben montaj yaparken şuraya pilin görüntüsünü de koyarım.
O da buradan sökülüp takılabiliyor. Normalde burada bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sıra sıra giderdi. Şöyle yapmışlar. bir boşluk, iki boşluk, üç boşluk. Yani kendi kendine oynama yaparsa pil bitmesin diye güzel bir özellik olmuş. Şimdi emsallerine nazaran arkadaşlar bu dürbün fiyat olarak gerçekten çok uygun. Yivli tüfekleri de kullanılsın diye tasarlanan bir dürbün. Ben yivli de kullanmayacağım, havalı da kullanacağım. Şu an için. Belki ileride yivliye takarız. Yalnız yivli tüfeklerde bu dürbünü kullananlardan öğrendiğim kadarıyla gözümle görmedim ama yedi yüz metrelere kadar sağlıklı atış yaptıklarını duydum. Şimdi emsallerine nazaran arkadaşlar ağırlığı bir tık daha yüksek. Neden diye soracak olursanız firma, ben iletişime geçtim sordum. Bana yaptıkları açıklama şu yönde. Firma bunu sehpa üzerinde sabit atışlarda kullanılan tüfekler için tasarladığından dolayı, e, misal biliyorsunuz farklı ithal markalarda da ekstra ağırlık eklenebilecek şekilde üretiliyor tüfekler. Titremeden, rüzgardan minimum şekilde etkilensin diye ağır üretmişler. Yani siz bunu arazide gezdireceğiniz tüfekte kullanmak istiyorsanız sizin için pek elverişli olmayabilir. Ama sehpada sabit atışlarda kullanacaksınız. Bizim gibi havalıcılar, biz bunu genelde sehpa ya da bipod açıp masalarda yerde yatarak oturduğumuz yerden vesaire attığımız için bize hitap eden bir dürbün. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yalnız emsallerine nazaran gerçekten samimi söylüyorum, fiyatı çok daha uygun. Fiyatı size söylemiyorum, satıcısı ben değilim. Açıklama kısmına zaten satın alabileceğiniz sitenin linkini koyacağım. Aynı zamanda linkte stokta bulamazsanız benimle görüşün. Ben sizi direkt distribütörü Bayram ve Rıdvan Bey ile görüştürebilirim. Onlara da çok teşekkür ederim. Kâr marjlarını minimum şekilde tutarak biz yerli hobicilere bu dürbünleri getirdikleri için sizin nezdinizde bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar eksik kalan bir şey varsa daha devam ederim. Çünkü teknik özellikleri çok yoğun, çok detaylı bir dürbün. Tüfeğin üstüne takıp birkaç atış yapalım. Kamera aparatını takalım. Zoom aralıklarına ve uzak mesafede görüntülerine bakmaya çalışalım. Eksik kalan bir şey olursa da daha devam ederiz. Şimdi gelin geçiş yapalım. seksen yard deneme atışları. Kamera aparatından dolayı oynamalar olabiliyor article'da. Tekrar netleştirmeye çalışayım. Şimdi zoom on yedi idi. Zoom'u düşürüyorum. Mesafeyi daha iyi anlayabilmeniz adına. Şu an zoom beş. Gördüğünüz gibi beşte article bu şekilde. Ama kamera aparatından dolayı kalite biraz düşebilir. Çünkü ister istemez güneş ışığı alıyor, kullananlar bilecektir. Şimdi maksimuma getiriyorum.
Bu da yirmi beşte arkadaşlar. Bir ışığı açıp size göstermeye çalışayım. Tabii bu sıcakta nasıl olur ama gördüğünüz gibi bakın şu an siyahta biraz kırmızılık var. Bunu gölgelik bir yerde yapsam nasıl olur? Bir de article'ı hareket ettirirken size göstereyim. Bakın şu an aşağı alıyorum. Aşağı ve yukarı hareket bu şekilde. Şimdi sağa sola oynatıyorum. Taret testi bu şekilde. Şimdi ışığı kapatıyorum. Şimdi diğer videolara geçelim. Arkadaşlar size yakın mesafeden ışığı göstermek istedim. Güneşli bir havada olduğumuz için ışık net görünmüyordu. En azından bu şekilde fluo de olsa ışıklı olduğunu görebilirsiniz. Arkadaşlar şu an odaklı olan mesafe bin altı yüz yards. Gerçekten uzak bir mesafe. Size dürbünden, article'dan netliği göstermek için bu videoyu çekiyorum. Ama netliğe aldanmayın. Orijinal mercekten baktığınızda çok daha net. Çünkü kamera aparatı ister istemez güneş alıyor. Az önce de dediğim gibi kullananlar bilir. Şu an beş zoom'da olması lazım. Zoom oynatıyorum. Umarım netlikte bozulma olmaz. Yavaş yavaş yaklaştıracağım. Minimumdan maksimuma kadar götüreceğim. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet, şu an yirmi beşteyiz. Dediğim gibi mesafe bin altı yüz yards. Yani nereden baksanız bir buçuk kilometre, bin beş yüz metre yani. üç aşağı beş yukarı. Şimdi bu mesafeden ben bir ışığı açmaya çalışayım. Bakalım ışık gösterecek mi? Biraz gösteriyor. Bakın şimdi kapatacağım. Işık kapandı. Tekrar minimum zoom'a alıyorum. Yavaş yavaş. Oynatmamaya çalışıyorum. Gerçekten Hollywood filmleri gibi güzel, şahane bir görüntü elde ettik. Bir kez daha zoom yapalım. Zoom'u bu şekilde biraz daha artıklı oynatayım size. Taretleri biraz daha uzun mesafede test etmiş olalım. Aşağı aldım. Şimdi yukarı çeviriyorum. Şimdi şu kayaları ortalayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortaladık. Biraz daha sağa alayım. Sola alayım. Tekrar ortalıyorum. F F P'nin özelliğini de böylelikle görmüş olduğunuz hem article zoom yaptıkça büyüdü.
Bu videoda bu kadar. Diğer kısımlara geçelim. Arkadaşlar şimdi videoyu bitirdik. Son düşüncelerimi söyleyeceğim ve eksik bıraktıklarımı tamamlayacağım. İlk önce gelir misin? Şu parça kutu içeriğini çekerken göstermiştim ne olduğunu söyleyeceğim diye. Bunu buradaki yuvaya takıyoruz. Zoom çubuğu olarak kullanıyoruz. Daha kolay zoom yapmamızı sağlıyor. beşe getirdim. Şimdi leveling kit, leveling kit. Kit kutusu burada. Onu göstereyim. üç parça şöyle. Bunu buraya takıyorum. Şimdi dürbünü teraziye almadım diyelim. Üst alyanlarını sıkmadım ayağım. Görmedim şimdi. Bunu taktım. Bakın bunu oynatmamaya yarıyor. Yani bir nevi su terazisi gibi açıyı almanıza yarıyor. Bu da güzel bir icat ama bizim atıcılar genelde su terazisi kullanıyor. Arkadaşlar belli bir dereceye kadar darbeye, suya ve buğuya dayanıklı. Buğu yapmaması için sise karşı dayanıklı olması adına da azot basılı bir dürbün. Dediğim gibi gerçekten fiyat performans ürünü. Ben açıklamaya satın alabileceğiniz linki bırakıyorum. İstanbul'da olanlar elden almak isterse ya da linkle uğraşmak istemeyenler olursa bana ulaşsınlar. Ben satıcılarının telefon numaralarını veririm. Hepinize kazasız belasız iyi atışlar diliyorum. Bu dürbün videolarının devamı gelecek.